Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Yoğurtlu makarna yapıyoruz. Malzemelerimiz: yarım paket makarna, 3 yemek kaşığı mısır özü yağı, 1 yemek kaşığı tereyağı, nane, tuz, pul biber, 2 diş sarımsak, 1 kase yoğurt. Kaynayan suyumuza tuzumuzu ekliyoruz. Makarnalarımızı ekliyoruz ve haşlıyoruz. Haşlanan makarnalarımızı süzüyoruz. Yoğurdumuzu kabımıza alıyoruz. Sarımsaklarımızı ekliyoruz. İyice çırpıyoruz. Yağımızı tavamıza alıyoruz. Pul biberini ekliyoruz. Nanemizi ekliyoruz. Servis tabağına aldığımız makarnalarımızın üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu ekliyoruz. Hazırladığımız yağımızı üzerine gezdiriyoruz. Yoğurtlu makarnamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.